Geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar biliyorsunuz ki biz bunu açtıydık. İyi bir ezdim ben şimdi onu. Yani bunu açtıydık ve bize can açıktıydı biliyorsunuz. Ve bu hala benim elimde. Video yüklenene kadar. Bu video çek bir video çektikten sonra ardından hemen yeni video yüklüyorum. O yüzden peş peşe yüklediğim için yani birazcık kötü oluyor. O zaman bugün kaçacaklarımız bunlar. dört paket. Dün iki tane aç açtıydık. Bunlar videomu izlerseniz görürsünüz bundan ne çıkacağını. Onu söyledim çünkü oynuyordum hala elimde. Böyle cıvık, cıvık değil de böyle yapışmıyordu arkadaşlar. Böyle sıkmalık su kişi. Esnek, sünek. Birazcık yırtık. Ay, elim çarptım. O zaman ilk bununla başlayalım. Çünkü ben daha bunu daha önce açtığım için yani içinden zaten çıkacaklar belli. Ben elimden çıkardım aldım. Paketi yok. Keşke olsaydı diyeceksiniz. O zaman olsaydı diyenler benim e, Advent Calendar açtıydım. Orada Sonny Angel'ı da açtıydım ama yine paket yaptım. Arkadaşlar eğer bunda paket olmasını istiyorsanız paketli halini şeyde izleyebilirsiniz. Elvin G I J falan da galiba yazayım ben şu kağıda. Hızlıca. Bu sadece baş harfi büyük. Yani bu büyük. E harfi büyük. Kısa çizgi. Sonra G, E, J olacak. Ama arkadaşlar böyle yaparsanız e, bazı kişilerde çıkmıyor. Şu şekilde bununla e, çıkmazsa eğer bununla onun ismini de J, J ile E yerini değiştirebilirsiniz. Ve benim kanalım, e, kanalım şey burası böyle E harfi var ve yeşil. O yüzden bunu hemen kaldırıyorum. Açmaya başlayalım. İlk önce burada Sanriolo. Bunları istiyorum. Bu hepsini okey ama şu, şu, şu tam renkler çok daha gözüktü gözüme. Squishy. İçindekiler squishy, sticker, surprise ve figür. Sürpriz, sürprizi fark. Sürpriz bu arada surprise dediğim. Merak edenler olur diye düşünüyorum. Bu arada ben sizin için o kadar uğraşıyorum ki bir abonem bile yok neredeyse. Söyleyeyim. Lütfen abone ve like atar mısınız? Aa, içindekini çok görmediniz inşallah.
Bir tanesi paketli. Figür. En sondaki yani figür. İçinden figür çıkacak. Yani bu karakter çıkacak. Dışındaki böyle çok kötü oldu ama içindeki iyi. Cartatmalı. Arkadaşlar. O burası bile var. İçinden çıkardım. Şu şekilde sanıyorum. Figür çıktı. Şunu şuraya koyayım. Arkadaşlar böyle kendi duruyor. Ben böyle bantlamıyorum. Şey etmiyorum. Gördüğünüz gibi düz bir etrafta. Böyle bıraktığım an durabiliyor. Bu arada mıknatıslı. Mıknatısı da şuradan görebilirsiniz. Bunun içinde de mıknatıs var. Bunu kaldırıyorum. Ve içine al. Şöyle yapıp koyuyorum. Ee, o zaman hemencik devam edelim. Bir tane şey yapacak. Sanıyorum. Sticker çıktı yeşil. Gördüm ben. Hemencik sürprizi göstermeyeceğim. Aman çıktı yanlışlıkla. iPhone on yedi Pro Max Sanrio'lu kılıfı var. Şöyle ay, iPhone on yedi Pro Max. Kılıfını yapıştırıyorum. Çok tatlış bir kılıf var. Ve içinden bir tane de squishy çıkıyor zaten Sanrio'lu. Sanrio'lu. İçine atıyorum gidiyor artık. Bunu açtık diye sayıyorum. Şu burayı açalım. Ben şu ikisini de farklı bir videoda açalım. Şimdi bunu açalım. Mikoko Lovey Pets. Çok güzel bu arada. Sarı, mavi istiyorum. Ve secret'lar istiyorum. Başka hiç isteğim yok. Diğerleri zaten ben beyazları çok sevmedim. Secret'larda bilmiyorum secret'ı bu arada ne olduğunu. Daha önce çıkan var mı? Böyle Mikoko Lovey Pet diye. Paketi bile o kadar şirin ki arkadaşlar. Ne kadar şirin oldu. Ne çıktı buraya? Siz bakın, gözükmüyor ki. Gördüm ben de. Gözükmüyordu. Ne olduğunu bilmiyorum. Arkalarını gördüm. Hmm. Bu, bunu ilkokuldayken verdiydiler. Şu an ortaokulum bu ara. Ortaokul beş. Şunu paketinden çıkartıp geliyorum. Bakmadan ama. Arkadaşlar bakmadan şöyle birazcık çektim. Ama şu makası cımbız yerine kullandım. Ama arkadaşlar gözükmedi. Bu şekilde ters şekilde. <gasps> Oo, istediğim çıktı. Oo. Evet, istediğim o. Sarı. İsmi ne ki? Sarı sarı. Çok mutluyum şu an, bilemezsiniz ki.
Çok tatlı iş, birazcık kötü oldu ama. Arkadaşlar bu Sahipsizler dizisini izleyenler hemen direkt yoruma. Çoğu herkes zaten Taşacak Bu Denizi seviyor. Taşacak Bu Denizi sevenler hemen direkt yorumlara koysun. Ve favori filmini söylesin. Benim favori filmim maalesef ki Sahipsizler. E, çünkü ben birazcık aksiyonu seviyorum. Taşacak Bu Denizi de çok izlemiyorum zaten. Yani okul olduğu için sabah sekizde falan kalkıyorum. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar değil. Bye bye. Öpüyorum canlar. Bye.